Olympia A iki yüz otuz laminasyon makinesine kağıt sıkışmıştı. Kağıdı çıkartmak için önce, e, buradaki vidayı söktüm. Sonra burada iki tane vidası var. Biri şurada, biri alt kısımda. Onu söktüm. Sonra ne zorla çıkardım kağıdı. Sonra, e, bu dişliyi yanlış takmışım. Yanlışlıkla onu çıkartırken bu dişli düştü. Düşünce bunu yanlış takmışım. Ters bir şekilde. Ters taktığımdan, e, çalışmadı. Tekrardan açıp tekrardan yapmak zorunda kaldım. Bu dişli böyle olacak şekilde birbirine içine geçecek şekilde olmalı. Eğer inşallah öyle bir hataya düşmezsiniz. Bu dişlileri düşürmeden yapabilirsiniz işleminizi. Ama bu böyle birbirine oturacak şekilde olacak. Bu kadar. Şu an güzel bir şekilde çalışıyor. Dişliler dönüyor. Kağıdım hiçbir sıkıntı olmadan çıkıyor artık. Umarım faydalı olmuşumdur. İyi günler.